Coin Media kanalına hoş geldiniz. Tesla CEO'su Elon Musk, Time dergisi tarafından yılın adamı seçildi. Musk ise dergiye verdiği röportajı sırasında özellikle iki kripto para ile ilgili konuştu. Bunlardan biri lider kripto para Bitcoin, BTC, diğeri ise Dogecoin, Doge. Bitcoin'in daha çok değer saklama aracı olmaya uygun olduğunu söylüyor. Meme coin olan Dogecoin'in ise daha çok para transferi işlemlerine uygun olduğunu düşünüyor. Şöyle diyor, her ne kadar Dogecoin aptalca bir şaka olarak ortaya çıkarılsa da para transferi işlemleri için daha uygun. Tesla ve SpaceX CEO'su Elon Musk, Time dergisi tarafından 2021 yılı için yılın adamı seçildi. Musk, net değeri 300 milyar dolardan fazla varlığa sahip dünyanın en zengin insanlarından. Pazartesi günü yayımlanan röportajında ise kripto paralar Bitcoin, BTC ve Dogecoin, Doge hakkında konuştu. Röportajın devamında şöyle diyor, PayPal'ın kurulmasında önemli bir rol oynadım ve bundan dolayı temel seviyede para sistemi ile ilgili anlayışım var, nasıl çalıştığını ve ayrıntılı mekanizmayı biliyorum. Bence bunu benden daha iyi anlayan sadece birkaç kişi var. Tesla CEO'su bunu söyledikten sonra Bitcoin'in ödemeler için uygun olmadığını belirtiyor. Şunu vurguluyor, Bitcoin'in işlem hacmi düşük ve işlem başına maliyeti de yüksek. En azından temel seviyede belki de değer saklamak için daha uygun. Para aktarma işlemleri için Dogecoin'in daha uygun olduğunu söylüyor. Bu meme coin'e desteği ile biliniyor ve bundan dolayı da kripto para topluluğu tarafından Dogefather, Doge babası olarak adlandırılıyor. Musk daha önce şahsi olarak Bitcoin, Ethereum ve Dogecoin sahip olduğunu açıklamıştı. Şirketleri ise sadece Bitcoin aldı.